Selamün aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'a hamdolsun, ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün terbiyeli, gerçekten böyle muhteşem bir pırasa yemeği yapıyorum. Yemeyenler yer bu yemeği. Ee, benim eşim de hiç pırasa yemiyormuş ve şimdi haftada bir kere istiyor. Gerçekten muhteşem oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle uygun bir tencereye alıyoruz. Uygun bir tencereye koyduk. Altını açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım utandırmasın inşallah. Yarım çay bardağı, yarım çay bardağı zeytinyağı koyuyoruz. Şöyle. Ben onu kendim ayarlayabiliyorum. Yarım çay bardağı. Eğer e, bir kilo pırasa yaparsanız, bir kilo pırasa yaparsanız ona bir çay bardağı koyacaksınız. Şimdi e, malzemeyi tanıtayım, beraberce yapalım. Malzemelerimizi tanıtıyoruz. Bir tane iri havuç, yarısını rendeledim. Yarısını böyle bir kestim. İki tane iri sarımsak, bir tane soğan piyaza doğradım. Bir tane acı biber. Pırasa soğanı sevmez bilirsiniz arkadaşlar. O yüzden fazla e, yakışmıyor zaten. Yarım kilo pırasa, bir tane portakal, bir tane limon, bir adet yumurtanın sarısı, terbiyeli olacak dediğim gibi. Baharatlarımız olmasa olmazı baharatlarımız. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı reyhan. Bu baharatları mutlaka koyun. Bir e, tatlı kaşığı, yani yarım tatlı kaşığı da tuz, tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Burada da e, bir miktarda su, ben çayın altındaki suları asla atmam. Bunları böyle biriktiririm ve yemeklere kullanırım. Çünkü sağlıksız sular çok. Kaynatıp öyle kullanın. Her zaman ben öyle yapıyorum. Çünkü aşırı derecede klor olduğu için mideye de zarar veriyor ve sebzeleri de eritiyor zaten. O yüzden bilginiz olsun. Yarım çay bardağı da zeytinyağı koydum. Bir kilo yaparsanız bir çay bardağı koyacaksınız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bütün böyle havuçlarımızı, acı biberimizi ve soğanımızı. Bir tane orta boy soğan. Çünkü soğanı bilirsiniz, pırasa sevmez soğanı. Çünkü kendi zaten soğan türü olduğu için. Bir de arkadaşlar pırasa çok faydalı bilirsiniz. Pırasa insanı psikolojikte rahatlatır. Güzel uyku sağlar. Midedeki gazı alır. Aşırı derecede tüketmezseniz tabii haftada bir kere mutlaka yiyin. Mesela ben bunun böreğini de yapıyorum, mücverini yapıyorum, salatasını yapıyorum, yemeğini yapıyorum, kavurmasını yapıyorum. Pırasadan çok şeyler yapıyorum. Sağlıklı olduğu için sebze sağlıklı zaten. Şimdi bunları Kesinlikle pirinç, herhangi burgul kesinlikle koymayın. Çünkü o, e, kendi özelliğini kaybediyor sebze ve hiç de yakışmıyor zaten. Böyle yaparsınız. Bana da gerçekten yorumlarda yazarsınız. Çünkü benim bu pırasam çok beğenilir. Çok arkadaşım benden tarif almıştır. Muhteşem oluyor. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi bunları soğanlarımız ve havuçlarımız böyle pembeleşene kadar kavuracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi özleşmişler iyice bakın. Havuçları böyle yaptığın zaman altın sarısı bir renk verir. Normal böyle havuç vermez ama rendelendiği zaman hem enfes bir tat verir hem de böyle çok güzel bir görüntü elde edersiniz. Şimdi bunun içine baharatlarımızı koyuyoruz. Baharatları da böyle iyice özleştiriyoruz. Hep beraber. Evet, baharatlarımızın işlemi de bitti. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pırasalarımızı döküyoruz. Şöyle. Şimdi bunun üzerine Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir litre su, yani bir yarım su bardağı kaldı kalmadı. Şimdi kesinlikle böyle e, yayvan bir tencerede yapın. Dar tencerede pırasayı dağıtırsınız. Ben pırasayı hiç karıştırmam. Böyle yaparım, bırakırım ve pişmanında kapatırım. Terbiyesini de döker. O yüzden dağılmasın. Dağılınca hoş olmuyor. Bu boyutta zaten kestim. Güzel sirkeli suda yıkadım, beklettim. Sonra duruladım ve yemek yapma anını beraber yaptık zaten. Şimdi pırasalarımız burada. Bismillahirrahmanirrahim. Kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Biz şimdi terbiyesini yapıyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle limonumuzu iyice elimizde yuvarlıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Şimdi aynı şekilde portakalımızı onu da aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Ve şimdi yumurtamızı önce yumurtamızın sarısını içine akını koymuyoruz. Evet. Şimdi sarısını koyduk. Ve şimdi orada beklesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzel bir şekilde sıkıyoruz. Sıkıcı yardımıyla.
Bayağı da suluymuş limonlarımız. Şey, portakallarımız. Fazla ekşi seviyorsanız tam yaparsınız. Ben limonun az, yani yarımından az daha irisini yapıyorum. Sonra yine tabağa da sıkabilirsiniz. Ama böyle yeterli geliyor. Bir de limonlarım çok sulu benim. Aynı portakal gibi. Limonumuzu, portakalımızı sıktık. Böyle içine koyuyoruz. Yumurtanın içine koyuyoruz. İyice çırpıyoruz. Bunu e, üzerine dökerken süzgeçten süzeceğiz. O yüzden şimdi süzmedim. Terbiyesi iyice böyle özleşecek. Beklesin, birbirine iyice özleşsinler. Yemek piştikten sonra dökeceğiz. iki üç dakikada böyle bir kaynatacağız, kapatacağız artık. Tamam, bu da böyle beklesin. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi pırasalarımız pişmiş, bakın. Hiç dağılma olmamış. Şöyle yayvan bir şeyle, kepçeyle, yuvarlak kepçe olmasın, dağılmasın. Lokum gibi pişmiş gerçekten. Hiç karıştırmadım. Hepsi lokum gibi olmuş. Şimdi yaptığımız terbiyesini üzerine döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Mutlaka böyle süzme işlemini yapın. Çünkü portakallar bakın ne kadar birikti. Şimdi süzme işlemimiz de bitti. Şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle. Şöyle bir iki dakikada böyle olacak ve sunuma geçeceğiz. Şöyle iki dakika. Gerçekten efsane oluyor. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Aynı ölçüler, aynı malzemeyle. Şimdi bir beş dakikada böyle malzemeyle kaynasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz efsane oldu. Pişti, altını kapatıyoruz. Bir on dakika dinlendirip sunuma geçeceğiz.
Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar? Bugün terbiyeli güzel bir pırasa yemeği yaptık. Gerçekten çok da faydalı. Aynı şekilde yapın, gerçekten tadına doyamazsınız. Buna emin olun. Güzel de oluyor, hem de sağlıklı. Bizlere afiyet olsun. Yepyeni videolarla, yepyeni çekimlerle beraber olmak dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Bana abone olmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evinizden huzur, sofranızdan bereket, gönlünüzden merhamet eksik eylemesin yüce Yaradanım. Allah'a ısmarladık.